Arkadaşlar. Alo. Sesim geliyor mu? Huhu. Tamam. Bugün dışarıdayız. Niye diye sorarsanız arkadaşlar azıcık burada durayım. Bugün en son bir hatırlarsanız ben ev tanıtım videosu çekmiştim. Bugün de evimizin bahçesini tanıtacağım. Birazcık rüzgarlıdır. Evime takma bir iz koydum ya ben. Rüzgarlı bölge. Hem bu rüzgara karşı duracağım. Hem de video çekeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bu arada yansıma falan olabilir. Çünkü güneşli şu anda hava. Evet, başladığım yer evimizin arkasıydı. Şöyle gösterelim. Şöyle. Şurada bir tane park var. Görebiliyorsunuz. Soruyorsanız. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben göremiyorum. Dur. Heh. Şurada birazcık ya. Heh, görüyorsanız. Şurada bir tane park var. Boynumun tam yanında. Orada benim deli manyak arkadaşlarım var. Ana video gitti. 2 dakika durun. Heh. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar o deli manyak arkadaşlarım kafamı yardı. Direkt bildiğiniz yardı. O yüzden onlara pek takılmamaya çalışıyorum. O yüzden arka bahçeye geçtim. Aha, zaten geliyorlar. Benim söylememe gerek yok ki. Selamın aleyküm.
Alperen aşağı inmiş.
Ne? Biliyorum.
Hiç görmedim.
Video çekiyoruz. 2 dakika.
Aşağı inmiş. O ne lan?
Video çekiyoruz. 2 dakika durun. Ana. Allah'ım ya Rabbim sizin. Evet. Arkadaşlar görüyorsanız çok tatlı bir tane konuşmamız vardır onlarla. Ay.
Bir daha. Böyle konuşmalar istiyorsanız <laughs> benim kanalıma gelin. Evet. Burası yan şey. Arabanın arkasına saklanayım şöyle. Tamam. Bakın şurası yan taraf. Bakın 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 bakın. Tanıtım videosunun ikinci bölümündeyiz. Hiçbir YouTuber böyle evinlerinin bahçesini tanıtmıyor. Bu sadece benim kanalımda bak. Ona göre bir tane like atsanız iyi olur. Hemen saklanayım ben. Anam. Arkadaşlar ön tarafa gelince bekleyin beni. Arkadaşlar ön bahçeye geldim. Burası bizim ön bahçemiz. Oy. Gelirken çok zorlandım görünmemek için. Burada bir tane abinin motoru var. Neyse. Burada bir tane kedi vardı. Çok severdim onu. 2 dakika bekleyin beni. Göremedim. İlk defa ön tarafta bu kadar rüzgar var. Siz görmüyorsunuz ama ben çok fena rüzgar hissediyorum. Üşüdüm. Anam. Allah! Kaç kaç! <laughs> Ana! Hadi bay bay. Allah. <laughs> Geldi arkadaşlar. Hah. Dışarı çıkayım. Orada saklanırım. Bekleyin beni. Arkadaşlar kaçtık. Kaçtık. Bakın burası. Ay. Yine şey oldu ya. Heh, bakın burası bizim yol taraf. Evimizin dışarısı. Şurada bir tane ev yapılıyor. Görüyorsunuzdur. Şurası yol. Ay. Çok zorlandım buraya gelirken. İsterseniz azıcık geziye çıkalım ha. Pati pati. Pati. Benim pati pati gidiyorum ben. Direkt patim var. Neyse. Ayak ayak gidelim. Şuraya saklanalım. Şuradan. Hı.
Yani burada bizi göremezler ya. Niye böyle şey yaptıysam. Huh. Bu arada bu videoda bağırabiliyorum. Çünkü dışarıdayım. Evdeyken bağıramıyordum. Gelin. Bakın burası bizim evimizin yan tarafında bir tane, arka tarafında bir tane orman var. Huh. Ay. Ben böyle gelirken ne çileler çekiyordum bir bilseniz. Bu arada ben dün okulda sandalyenin tam yan tarafında kafamı vurdum. Kafam şişti. Geçmiş olsun dediğinizi duyuyorum. Ay. Aman Allah'ım ya. Bakın gökyüzü ne güzel ya. Neyse. Başka nereye gezmeyi istersiniz? Neresi var başka? Neresi? Ha, birisi gelmiyor galiba. <laughs> Gelmiyor ne? Birisi gelmiyor galiba. Araba gelmiyorken şöyle geçelim. İsterseniz azıcık da parkta saklanarak parkı çekelim. Bizim arabanın tam önüne saklanalım diyecektim. Ama ya kapı geçmezsiniz ki ya. Anam, bekleyin beni. Alo. Sesim geliyor mu? Heh, tamam. İşte burası bizim dans pistimiz. Evet, bizim arabayı göstereyim. Burası bizim arabamız. Bugün geziye gideceğiz. Galiba gidebilirsek orada da elimden geldiği kadar video çekeceğim. Bu arkadaşlarım yokken daha iyi olacak. Burası da bizim basketbol sahası. Böyle göstereyim. Anam, gösteremedim, dur. Anam, yanlış yere girdim. Bekleyin beni. Heh, tamam, burası bizim basketbol sahasıdır. Tamam. Şurası da bizim şey. Anam. Kaçıyorum ben.
Arkadaşlar bir köşeye geçtim. Gölge olan bir köşeye. Bu arada Poppy Playtime Chapter 2 indirebilirsek indireceğim ve bir tane parodi çekmeyi düşünüyorum. Birden biri bitireceğiz ve hemen 2'ye geçeceğiz. 2. Ama ben tablette oynadığım için görüntüler azıcık kötü gözükebilir. Önemli olan eğlenmek ama. Görüntü falan değil. O yüzden bir tane like atarsınız. Böyle bir tane parodi çeken bir ben varım bari. Birin Poppy Playtime birden hemen ilk Chapter 2'ye çıkacağız. Diğer videoda da Chapter 2'de devam edeceğiz. Parodi böyle devam edecek. O yüzden bir like atın. Ben azıcık meyve yiyeceğim. Şurada ağacımız. Meyve ağacımız. Benim en sevdiğim ağaç. Ah, ağzım sulanıyor. Şimdi siyahları alalım. Dur gösterebilirsem ha. Bakın. Anam. Alo. Ha. Gösterdim. Çok güzel tadı. Tut. Şuradan bir dal tutayım. Şuradan siyah bir tane tutayım. Aa. Çok güzel ya. Son bir tane daha alıp alayım. Sonra devam edelim. Ah, çok güzel. Ah kolum uyuştu. Araba çalıştı. Acıkmıştım ya. Başka tanıtacak bir şeye gerek var mı? Bakayım şöyle. Galiba yok. Söylüyorum. Tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar YouTube kanalımda bir tane parodi çekmiştim. Çekeceğim. O parodiye gelmeyi unutmayın. O parodide görüşürüz. Bay bay.